İşte cenaze bu.
Yaşar yorulduk Yaşar.
Üç beş adamla cenaze çekiyoruz.
Bir ekip önden yol açtı.
Cenaze sahibinin eniştesi Yüksel abi. Yüksel Seskin. Cenaze bunun içinde.
Hadi bir saatlik yolumuz kaldı. Bir saat daha sürmez.
Bir saat abi gidecek.
Yani
Zevk sonra.
Aynen. Çok yorulduk. Yaklaşık kaç? 2 saat, 3 saat oldu değil mi?
3 saattir yoldayız.
Evet, 3 saattir cenazeyi çekiyoruz. Bir saatlik daha yolumuz kaldı. Mesafe yakın ama 2 metre kar olduğu için yürümekte zorlanıyoruz. Batıyoruz.
Yorulduk, yorulduk.
Bazı arkadaşlar hedik giydi ama hedik olmayanlar maalesef batıyor kara. Onun için çok zor durumdayız. Allah kolaylık versin hepimize. Hadi devam edelim. Hadi.
İşte cenaze çıkmak üzerindeyiz.
Çek, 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 çek. Haydi. Haydi, hadi haydi. Ha.
Yoruldular biraz. Birazdan bir saat, 1,5 saat sonra evdeyiz.
O şuradan geçsen batar mı?
Batarsın Gürkan, oradan niye gideceksin?